Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Almina.
Ben de Tülin.
Bugün
Bugün arkadaşlar şöyle bir video çekmeye karar verdik. Çok uzun zaman olmuştu video çekmeyelim. Ve tekrar geri dönmemizin şerefine bir soru cevap videosu çekeceğiz. Hem de mukbang olacak. Yani ikisi birlikte olmuş olacak. Evet, bugün ne yiyeceğiz?
<laughs> bugün ne yiyeceğiz?
<laughs> Aynen. Ne var?
Bugün menümüzde tavuklu pilav, iç, çiğ köfte, yaprak sarması var.
Aynen, bir de kahvelerimiz var. Bunlar ne diye sorarsanız kahve, cips de var ekstra burada.
Evet.
Böyle ortaya karışık bir şeyler yapacağız ve soru soracağız. Hani sizlerden gelen olabilir. Genel olarak neredeydik, ne yaptık?
Evet, Instagram'da yaptık işte siz sormanızı istediğiniz soruları.
Evet, onları cevaplayacağız şimdi.
En baş ben klasik bir soruyla başlayayım. Neden yoktuk? Niye yoktuk?
Şimdi bu iki kişiye göre cevaplanmalı. Sana göre biz niye yoktuk? Bana göre niye yoktuk?
Genel olarak okul başladı.
Evet.
Ee, okul telaşı, staja gidiyoruz, stajın telaşı derken video çekmeye zamanımız yoktu yani. Akşam zaten akşam çıkıyoruz.
Aynen.
Bir video çekecek kadar bir zamanımız yoktu. Kalan vaktimizde de bir araya geliyor muyduk? Geliyorduk tabii ama geldiğimizde ancak konuşup sohbet, muhabbet o tür geçiyordu. İkinci olarak Tülin ameliyat olacak. Yani daha kesin günü belli değil ama ameliyat olacak.
Evet.
Tülin'le sürekli doktora gidip geldi. Ondan sonra bence böyle. Yanlış mıyım? Ek bir şey var mı?
Yok, pandemiden ötürü okula gitmedik. Ben bir ara çalıştım ama biz görüştük. O ara video çekmek için bir zaman olmadı. Sonrasında okullar başladı. Bu sefer staja ilk başlamıştık. Daha ona alışma, adaptasyon süreci vardı bir belirli bir dönem. Daha sonra işte sınavlar falan derken ve biz dedik ki artık bir video çekmeliyiz. Artık burada olduğumuzu belli etmeliyiz dedik.
Yani bir anda girip bir anda yok olduk.
Öyle karar verdik yani.
<laughs>
Şimdi başka soru alalım.
Evet. Biz nerede staj yapıyoruz Tülin'cim?
Hemen ufakça bahsedeyim. İkimiz de aynı yerde staj yapıyoruz. E, adı Fetih Tekstil. Bilinen bir firma diye düşünüyorum. Birçok e, grupla birleşilmiş. Hocamızın vesilesiyle biz bu firmaya gitmiş olduk. Çok severek gidiyoruz. İkimiz de beğeniyoruz. Departmanlarımızdan memnunuz. Şu an için bir sorun yok. Zaten biz de daha yeni yeni alıştık e, ortama, işte insanlara, bölümümüze, işimize. Başka ne söyleyebiliriz?
Bu arada bizi hiç izlemeyip ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysak biz moda tasarım okuyoruz. Moda tasarım üstüne staj yapıyoruz.
Evet, moda tasarım bölümümüz.
Hmm.
O zaman ben konuşamadım.
Yemek yerken konuşmak çok zor ya. Biz şimdi bunları yemiyoruz ha. Kaç dakika geçti.
Ee, bir araya farklı bir soru katayım.
Azıcık karıştıracağım.
Yani sonsuza kadar yaşlanmayacak olsanız hangi yaşta kalmayı tercih ederdiniz?
Şimdi bu soru aslında bize biraz saçma.
Evet, biz daha ömrümüzün baharındayız.
Neden? Biz on sekiz yıllık bir yaşam hayatımızda e, ben kalmak istediğim nokta yedi sekizdi bence.
<laughs> yedi sekiz yaşın.
Ya yedi sekiz ya da şu an. İkisinden biri.
Hmm. Benim şu an.
Bak.
Çünkü her şeyi doyasıya yapabiliyorum.
<laughs>
En güzeli bu. Bir sorumluluk yok.
Aynen.
Gezip yiyip eğleniyoruz.
Bence herkesin de on sekiz yirmi yaş aralığı kalmak istediği yaştır.
Yani.
Çünkü her şeyi bu yaşlarda yapabiliyorsunuz.
Şu an tek sorumluluğumuz üniversite sınavı. <laughs> Başka da hiçbir sorumluluğumuz yok hayatta.
Aynen. Aile, ya anne baba olmadan bir sorumluluk yüklenmediği için çok nadir az sorumluluğumuz var.
Aynen.
E, var tabii ki de. Hani şu an rahat.
Ona sorumluluk denmez yani bence.
Yani.
Böyle. Hmm.
Şimdi birazcık kendimizle alakalı birkaç soru da cevaplayalım. Ee, on sekiz yaşımızda olduğunu biliyorsunuz bizim ikimizin de. Ben Sinopluyum. Almina Iğdırlı. Ee, biz iki kardeşiz. Benim bir erkek kardeşim var on beş yaşında. Alminalar üç kardeşler. Ee, biri on iki, on bir, biri de üç yaşında.
on bir.
Ee, burçlarımız, ben Başak Burcu'yum. Almina.
Evet, ben ne burcuyum? Bunu yapmıştık.
Hoppa.
Sorular videoda var.
Var. Bir dakika. Temmuz'sun sen.
İşte bilmiyor, görüyorsunuz. Yazık yok. Video, bunun videosunu çektik. Hatta e, ilk videomuz Merhaba YouTube'da vardı galiba.
Kanka neydi lan? Unuttum şu an.
Hatta Mukbang'de bile yine konusu geçmişti. Burcumuzun konusu. Yazıklar olsun. YouTube'a geri dönüp kaosla dönüyoruz. <laughs> Burcum yengeç arkadaşlar.
Kanka yemin ederim diyecektim ya. Ama yengeç gibi değilsin. Oğlak diyecektim ben ilk başta.
Susar mısın? <laughs> Burcum yengeç.
Tamam.
Ama hiçbir özelliğini taşımıyorum.
Tamam. Hı.
Doğum günüm, günüm de, doğum günüm günü ne zaman?
yirmi. <laughs> Dur. yirmi ile yirmi biri karıştırıyorum kanka. yirmi bir Temmuz.
Ya yeter ya, <laughs> yeter ya.
Nah yirmi.
Yeter, dört yıl geçti, yeter ya. Kaç tane çektik ya, kaç video çektik ya.
Kanka aklımda yirmi bir Temmuz kalmış. yirmi tamam yirmi. Bir gün de kaybediyorum.
Burada bizi izleyenler benim doğum günümü daha iyi biliyordur vallahi senden.
Bilmiyorsunuz. Benimki ne zaman? Benimki çok basit ama.
Eylül. altı Eylül. <laughs> üç Eylül, iki Eylül, iki Eylül.
<laughs> Ben iki tane şey karıştırıyordum. Sen?
Tamam iki.
altı, üç, iki.
Ama bak senin doğum günü <laughs> Ama ben şunu söyleyebilir miyim? Biz Tülin'in doğum günü hiç ama hiç kutlamadık.
Geçen sene kutladık.
Tamam, sadece bu Eylül'de kutladık. O da gününde.
Hatta geçen sene de değil bu.
Hatta ama bu gününde önce kutladık hatta.
Hayır lan.
Önce ya da son günde mi kutladık, emin misin?
Gününde kutladık. Evet. Eminim.
Yani ben biz Tülin'in doğum günü hiç kutlamadık. Ama benim doğum günüm hep kutlanıyor.
Yalan.
Nasıl yalan?
Tamam. Yazdım ben bunu.
He. Sen bilmezsen ben de bilmem. Ben biliyordum da bilmemezlikten geldim. <laughs>
<laughs> Yalan ya.
Sen
Ama en sevdiğin şey hobi.
yapmayı en sevdiğim şey.
Hmm.
Yatmak. <laughs>
Hmm.
Ne? Öyle bak.
Yatmak doğru işte.
Ben üşengeç bir insanım. Bak gezmeyi çok seviyorum.
Ben de.
Bir dışarı çıktım mı mesela haftanın iki günü anca evdeyim. Belki <laughs> değilim bile.
Aynen.
Ama üşendiğimde de hiçbir şey yapıp otururum. Ama Tülin evden çıkmıyor.
Ben evde oturmayı seviyorum. Ama ben gezmek deyince benim için gezmek öyle şuraya gidelim iki turlayalım değil kanka. Mesela Sinop turuna gittik biz. O benim için bir gezmekti. Yani affedersiniz ayaklarımız ağrıyana kadar.
Ben seni her hafta sonu, ben seni her hafta sonu hangi şehire götüreyim?
Başka mesela gezmek dediğimiz zaman İstanbul'un herhangi uzak bir şehrine gitmediysem, şey ilçesine şehir diyorum. Orası gezmek benim için. Yani hep gittiğim yerler pek gezmek olarak saymıyorum ben onları. Ama genelde bu ara hele ki evde oturmayı daha çok seviyorum. Gezmeyi pek sevmiyorum bu ara. Başka hobi? Ben müzik dinlemeyi çok severim. Yeni yerler keşfetmeyi severim. Ee, evde vakit geçirmeyi.
Dedikodu yapmayı, dedikodu yapmayı çok seversin.
Dedikodu saymayalım onu. Sohbet sayabiliriz. Başka mesela yani ne bileyim böyle hobi yani etkinlik daha doğrusu hobi demeyeyim de etkinlik yapmayı da severim ben.
Gerçekten etkinlik yapacak zaman bulabiliyor muyuz ki?
Eskiden buluyorduk.
Ama şu an bulamıyoruz.
Şu an bulamıyoruz ama bu doğru yani. Çünkü e, okuldan ilk gün yani pazartesi günü beş buçukta.
Altıda çıkıyoruz arkadaşlar. Altıda.
İşten altıda.
İşten altıda çıkıyoruz. Zaten bir şeyimiz kalmıyor. Eve geldikten sonra akşam dışarı çıkalım, bir şey yapalım modu hiç olmuyor zaten. Çok çok nadir oluyor. Yani çünkü yorgun oluyorsun ister istemez.
Yalnız biz ne kadar midesiz insanlarız. Pilavla kahve içiyoruz.
Güzel gidiyor ama.
Evet.
<laughs> Bunu deneyebilirsiniz. Tavuklu pilavla...
Sarmayı da deneyin.
Yok, sarmayla kahve gitmiyor. <laughs> Bence bana gitmedi. Öyle işte, ne dediğimi de unuttum. Neyse. <laughs>
Ben de pilavı yaptım, o çiğ köfteyi yaptı.
Niye baktın?
Nerede pilav yaptın sen?
Nerede tencere?
Bunu sen yapmadın. Yalan konuşma. Hazır paket yani.
Şaka yaptım da sen anlamadın. Sen de çiğ köfte yaptın dedim.
Ben zaten, evet bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben Tülin'e yemek yemeye geliyorum. Sonra yemeği ben hazırlıyorum.
Kabul etmiyorum. İkimiz ortak yaptık.
Ne zaman?
Hakkımı yeme.
Ama o gün ha bir de kek yaptım. Neyse masayı silmiştim ama bir şey olmaz. Kalsın. Ee, kahvaltıya geliyorum. Kahvaltıyı ben hazırlıyorum. <laughs>
O kadar da değil. Yardım ediyor. Yardım etme o zaman. Allah Allah.
Aç kalacağım. Bakın diyorum sabah dokuzda kalkıyoruz mesela.
Hadi.
Ee, ben ona anca geliyorum Tülin'lere işte hazırlanma falan filan.
<laughs> Tabii Allah döktüm.
Ee, geliyorum Tülin daha çayın suyunu koymamış. Geçmiş bir de kamera karşısına video çekiyor. İşte bugün Almina gelecek. Bakalım kaç saate gelecek.
Bir daha çağırmadım <laughs> ondan sonra.
Gelirse kahvaltı yapacağız. Al ye. <laughs>
<laughs>
Yok gelirse kahvaltı yapacağız. Geldi. Bir sıcak su koymamış çay demleyeni. Sonra diyor yardım ediyor. Ya aç mı kalan? <laughs> Ha?
Bir kişi de sevmediğiniz özellik. Herhangi bir kişi, arkadaş, dost, her şey.
Sende mi?
Ya!
Sendeyse sayabilirim.
Çay.
Çok duygusal. Hiç sevmiyorum. Ben zaten ağlak insanları hiç sevmem. Tülin başını çekiyor ağlak insanları.
Yalnız dört senedir arkadaşız biz.
Mecbur. <laughs>
Aşk olsun kanka, şimdi bak ağlayacağım. <laughs> Falan diyor.
Tamam ağlama ağlama yemeğini ye. Evet dedim çok ağlak. Ondan sonra çok arkadaş canlısı. Mesela ben hiç öyle değilim yani. Herkese böyle canım cicim falan. Ben ben yapamam. <laughs> Ondan sonra başka ne diyeyim? Düşünce yapılarımız çok farklı seninle.
Hem de çok.
Evet uyuşmuyoruz bu konuda hiç.
Ama nasıl arkadaşız ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bir kere yapmışız işte olmuş.
Yaptık bir kere hata. Ben anlatayım.
Anlat bakalım. Sonra ben diyeceğim.
Sarmayı falan bırakıyorum.
<laughs> Bu ciddi bir mesele.
Evet. Şimdi şöyle. Biz dokuzuncu sınıfta aslında aynı sınıftaydık. Ee, Almina'nın geldiği zaman sen sonradan geldin değil mi kanka? Ben ilk günden itibaren okula gelmiştim. Selim'e bizim yakın arkadaşlarımızdan, yani eskilerden öyle söyleyeyim.
Sevme yorumlardasın.
Bekliyoruz yoruma. Ee, ben onlarla falan oturuyordum. Ee, öyle denk gelmişti. Öyle birazcık muhabbete falan başlamıştı.
Almina geldi, e, en arka tarafa oturdu. En köşeye sağ tarafta hatırlıyorum masasını falan. Ben de en sol taraftayım. E, kapı tarafında oturuyordum. Geldi tamam mı? Dedim ki ay dedim ne kadar gıcık bir insan. <laughs> Yemin ederim bak.
Ama bir şey diyeyim mi?
Ben bunu sana da söylemiştim.
Lafını kestim de sınıfa girer girmez kavga ettim, hatırlıyor musun?
Evet.
Sıra yüzünden. Böyle geldim dedim ya, burası boş mu falan yaptım.
Evet. Kanka işte ben o yüzden dedim. Ay dedim ne kadar gıcık bir insan. Hatta Selime'ye de söyledim ama Selim'i hatırlayacağını sanmıyorum.
Ha, o hatırlamaz.
İşte ne kadar gıcık bir insan dedim. Kendini bir şey sanıyor falan yaptım. Kendini beğenmiş yaptım. Kıza böyle bakıyorum ama hatırlıyorum anne o bakışlarımı falan.
Ama yani ben kimseyi takmıyordum. Hiç fark etmedim bile.
Evet. Anlamamışsındır kanka. Ben seni ilk gördüğümde öyle hissettim. Bak açıkça söylüyorum. Sonradan sonraya işte bizim sıralar yer değişti. Almina birazcık daha böyle konuşmaya başladı. Öyle olmuş. Ceren'le ilk başta oturdun değil mi sen?
Ben Ceren'le arkadaşlık yaptım.
İlk Ceren'le e, muhabbete girdi.
<laughs>
Sonra bizim sıralarımız yan yana düştü. Biz bir baktık e, daha yakın olmaya başladık. Öyle konuşmaya başladık. Yani zamanla da arkadaşlığımız böyle ilerledi. Benim açımdan böyle. Bir de senin açından alalım. Bakalım sen ne düşünmüşsün?
Ben ben zaten biraz asi bir kızım. Yani zaten o liseye ilk başladığım zamanlarda sonradan gitmiştim.
Yırtık.
<laughs> Sonradan gitmişliğim falan da olduğu için çok böyle arkadaş canlısı değilim zaten. Hani direkt sınıfa girer girmez kavgayla girdim. <laughs> Yani ben zaten kimseyle konuşmadım. iki üç hafta. Arkada tek başıma takılıyordum. Gelip gidiyordum işte. O bir tane öğrenci olur ya, böyle varlığıyla yokluğu belli olmaz.
Aynen.
İşte ben oydum en başlarda. Bir vardım bir yoktum. Sonra e, ben biraz alıştım ortama. Sonra hocalarımızdan birkaç hocamla alıştım.
Aynen.
Onlar, onlar sayesinde biraz böyle konuştum falan filan. Sonra ben biraz böyle konuşmaya falan başladım. Ben Tülin'le zaten Tülin'i iki üç hafta sonra falan fark etmişimdir <laughs> büyük ihtimalle.
Aynen. O beni sonra fark etti. Çünkü ben yani yerimde nasıl desem e, onun beni kötü hissedeceği ya da sevmeyeceği bir şey yaşamadık birlikte. Çünkü o en taraf, en bu taraftaydı, ben bu taraftaydım.
Aynen. Ben kimseyle iletişim kurmuyordum çünkü kolay kolay. Yani çünkü iki üç hafta sonra fark ettim. O da dediğim gibi işte bizim bir ortak arkadaşımız var. Ben onunla konuşmaya başladım. Onun sayesinde o da Tülin'le konuşuyordu. Öyle öyle. Ben ben Tülin'le ilk şey yaptım, dedim ki ne kadar e, böyle yakın herkese, ay canım cicim, çok sus pus bir kız dedim.
İlkokul arkadaşım Ceren benim.
Dedim ki bundan olmaz dedim. Çünkü Ceren de Ceren de aksi takdirde çok konuşuyordu. Böyle car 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 herkesle de arası iyiydi gerçekten ama ben nasıl Ceren'le konuştum onu da bilmiyorum yani. Bir uyuş.
Aynen Ceren de böyle çok cana yakın, sıcakkanlı bir insan.
Ha. Tülin öyle, Tülin böyle biraz soğuk da değil, yakın da değil.
Orta ya.
Ortaydın o zamanlar.
Muallaktım.
Aynen. Böyle çok şey değildin yani. Konuşmuyordun da öyle pek.
Hmm.
Normal bir şey. Sonra işte biz yan yana geldik Tülin'in demesinde. Öyle öyle geçti gitti.
otuz dakika olmuş lan video.
Sonra Ceren gitti aramızdan.
Aramıyor, sormuyor da bizim.
Evet, pandemide, pandemiye kadar
Pandemiden önce de ben bayağıdır Ceren'le görüşmedim. En son lokma yeme-, yemeğe gittik ya hani. Ondan sonra
ondan sonra konuşmadınız mı hiç? Ben konuştum ondan sonra.
hayırsız Ceren.
<laughs> Hangi mes- lise ilk başladığında ne okumak istiyordun? Yani üniversite hayali olarak mesela öğretmen mi olmak istiyordun?
Hı.
Ha? Şimdi nereye geldik? İlk ne olmak istiyordun?
Şimdi hemen açıklayayım. Ben çok kararsız bir insanım. Çünkü bu benim bütün hayatımı etkileyecek bir şey. Çok kişilere soruyordum. Bilmiyorum hatırlıyor musun? Bütün hocalara da soruyordum. Üniversite okumuşlara da soruyordum. Hani iş olanağı için soruyordum. Bunu yanlış anlaşılmasın da. İlk girdiğimde ve ben bu okula ilk başlama sebebim de şuydu. Anadolu Lisesi çıkmıştı bana. Uzak olduğu için orayı tercih etmedim. Gidip gelme sorunum olacağı için. Burayı da e, çocuk gelişim okuyup öğretmenlik istiyordum ben. Yani buraya geliş amacım oydu benim. Ama sonra işte insan araştırdığı zaman, bir şeyleri öğrendiği zaman, çocuk gelişimin olanakları kısıtlı olduğu için ve üniversiteyi kesinlikle okumak zorunda olduğumuz için vazgeçtim. Moda tasarım öyle bir bölüm değil yani. Her açıdan size bir faydası var. Her açıdan bir getirisi de var yani. O yüzden moda tasarıma girdim. Yani bana en uygun olan oydu.
Ve benim gibi bir arkadaşınız varsa <laughs> fikirleriniz de çok değerli.
Caydıran varsa, ama iyi ki de caydırmışsın bak. Gerçekten mantıklı olarak caydırması çok iyi olmuş. Bu benim için de güzel bir şey. Eğer çocuk gelişim, o, o kontrol, çocuk gelişim okusaydım üniversiteyi bitirmek zorundaydım ve tek bir işim olacaktı. Yükselme ihtimalim yoktu. Ama moda tasarımda lise mezunu da olsanız, kendinizi geliştirirseniz bir yerlere gelebilirsiniz. Artı hani üniversite okursanız da çok iyi yerlere gelebilirsiniz ve habire bir e, nasıl söyleyeyim, pozisyonunuz ve kıdeminiz artacak yani.
Kıdem.
Bu sizinle alakalı olan bir şey. Siz kendinizi ne kadar geliştirirseniz pozisyonunuz da o kadar çabuk artabilir. Moda tasarım o konudan şans veren bir bölüm. Okuldaki diğer bölümler bize niye uymuyordu? Bilişim, ben bilgisayardan pek hoşlanmayan bir insanım. Hele o programlarla falan hiç uğraşamazdım. Grafikte de çizimim hiç iyi değildi. Yani hiç oralı olacağım bir meslek değildi. Ben o yüzden moda tasarımı tercih ettim. Yani bunları düşünerek tercih ettim.
Ben de Tülin gibi o okula ilk geldiğimde çocuk gelişimi istiyordum ama ben istemiyordum. <laughs> Annem istiyordu. Çünkü ben yani çocuklarla uğraşabilecek bir insan değilim. Yani ben istemiyordum şahsen. Annem istiyordu. Onun zoruyla o okulda tercih ettim. Yani çocuk gelişimi var diye. Tülin dediği gibi grafikte yani grafiktekilerin kadar bir çizim yeteneğimiz yok. Bilişimi neden seçmedim bunu gerçekten bilmiyorum. Yani bence bana en uygun meslek gerçekten bilişim teknolojileriydi. Ama niye seçmedim? O dönem neden moda tasarıma yöneldim? Ya belki de bunun biraz faydası Gülizar Hoca oldu, biliyor musun? dokuzda dersimize giriyordu ya.
Aynen.
Neden o yani o anki düşüncem, fikrim moda tasarım oldu ve çoğu hoca bizimle konuştu ve bilişim seçmemizi söyledi ikimize de.
Evet.
Çünkü en yüksek yani Bilişim okulun en yüksek şeyi, bölümü.
Puanları en yüksek öğrencilerin olduğu bölüm.
Hepimiz, yani, ama ben kafaya moda tasarım koymuşum. Neden öyle bir şey yapmıştım bilmiyorum. Yani bazen diyorum keşke bilişim seçseydim acaba nasıl olurdu diye.
Kanka bak aynı şey annem de. Benim annem de şöyle düşünüyordu yani benim mesleğim için ya çocuk gelişim ya da bilişimci olmamı istiyordu. Çünkü bilişimde bilgisayar başında oturup çalışabiliyorsun. Ama ben hani bana uygun olduğunu düşünmüyorum. Ben kodla işte bilgisayar programıyla bilgisayarın iç malzemeleriyle uğraşabilecek bir insan değilim. Yani beni sıkardı, yapamazdım. Çünkü sevmeyeceğim bir meslek olurdu. Her türlü notlarımı yüksek tutardım. Başarılı olmaya çalışırdım.
Lafını böleyim. Ben su alıp geleyim, sen konuşmaya devam et.
Hani başarılı olmaya çalışırdım her konudan ama şöyle bir sorun var ki severek yapacağım bir iş olmazdı. Ama moda tasarımda öyle değil. Şöyle nasıl seviyorum moda tasarımı? Giyinmeyi seven bir insanım, yeni şeyleri seven bir insanım, farklı şeyler denemeyi seven bir insanım. Hani hep böyleydim. Bunu herkes biliyor aileden. Mesela biri atıyorum bir şey giyecekse ya bu bununla uymuş mu diyebileceği insan bendim. Bu evde hep böyleydi. Annem, babam olsun. Moda tasarım okuyorum dediğim zaman ne alaka ya moda tasarım diyorlar. Sonra ama ben mesela ilk başta annem de öyle demişti. Ya tekstilde mi çalışacaksın sen falan demişti ama o firma ortamı o kadar güzel ki yani tekstille alakası bile yok. Çok farklı bir ortam. Ki isteyen varsa bence iki kere daha düşünsün moda tasarımı. Ben öyle düşünüyorum.
Ya moda tasarım deyince aklına herkesin şey geliyor, konfeksiyon tipi. Ama öyle değil yani işin aslı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani herkes yok makine başında mı oturacaksın, tekstile mi gideceksin falan. Öyle bir şey değil yani moda tasarım.
Aynen hiç alakası yok.
Ee, ya bir de bizim şansımıza ekiplerimiz güzel çıktı. Yani güzel derken şöyle çok iyiler hepsi. Ve her şey böyle öğretme amaçlılar. Bizi, bizi sadece hani bir iş yapıyor, hani işlerimizi yapıyor kavramında görmüyorlar bence.
Hmm. E tabii öğretmek amacı da var yani orada.
Yani ben kendi adıma konuşsam full öğretme amaçlı gidiyor bizimkiler. Ne kadar çok bir şey öğretirsek o kadar sizin için. Bizim için bir faydası olmayacak diyorlar. Gerçekten öyle. Zaten onlar yapacaklarını yapmışlar o kadar. Önemli olan bizim için. Birazcık ya dediğim gibi kendinizi belli etmeniz gerekiyor. Böyle nasıl desem?
Açık olmak gerekiyor. Her konudan diksiyonunuz önemli.
Aynen.
Karşınızdaki kişiye hem statü olarak hem yaş olarak saygı duymanız gerekiyor.
Aynen.
Ee, size bir iş verildiği zaman hemen e, geri itmemeniz gerekiyor. Yani ben yapamam bunu dememeniz gerekiyor. Yapabileceğinizi yapmanız lazım.
Bir de şunu da söyleyeyim.
Öyle.
Çok rahat olman gerekiyor bence İnsanlarla aranda iletişim kurmakta. Çünkü gerildikçe böyle kendini arka, gerildikçe kendini arka plana atıyorsun ister istemez. Ve o gerginliği sende görüyorlar. Mesela ben çok rahatım yani konuşma olarak, bir iş yapma olarak. Sen de öylesin, rahatsın yani konuşma.
Evet.
Mesela çok gerilince bence onlar hissediyor zaten, o farkında da var o. Biraz rahat olman gerekiyor ama o rahatlığı aşmaman da gerekiyor. Yani onun sınırını böyle bir koruman gerekiyor.
Aynen.
Rahat olmalısın ee, ama sıkı da olmalısın bir yandan. Böyle o çizgiyi bulman gerekiyor.
Yani sizin gözünüzde öğrenme çabasını görmeleri gerekiyor. Yani kendinizi de parçalamayın tabii bunu göstermek için de.
Evet. Yani şöyle mesela sizin iş ver, onların iş vermesini beklemeyin. Deyin ki ben bunu da görmek istiyorum. Bunu nasıl yapıyorduk bana gösterir misin boş zamanlarınızda? Mesela sürekli çalışmıyorsunuz zaten, boş zamanlarınız elbet oluyor yani. Full on saat falan çalışmıyorsunuz böyle. Mesela atıyorum bana bunu nasıl ölçtüğünü gösterir misin? Ya da bu programı nasıl kullanıyorsun onu gösterir misin?
Evet.
Böyle, böyle sorular sormanız sizin için çok büyük fayda. Çünkü diyor ki evet bak bu kız öğrenmek istiyor ya da bu erkek öğrenmek istiyor. Yani bu önemli bir şey. Ama böyle sus pus durursanız, yani böyle durursanız, hiçbir şey yapmazsanız, onlar iş verdikçe yaparsanız be, belli oluyor ve onlar da öyle davranıyor bence.
Soru sormak zorundayız, evet. Öğrenme çabası yok diyorlar. Sadece buradaki ama yani işini yapıyor gidiyor diyorlar. Öyle düşünürler yani. Mesela her konuda soru soracaksın. Zaten soru sormadan bir şey öğrenemezsiniz ki.
Yani.
Anlamadığın yerde soracaksın. Bir şey söyledikleri zaman anlamıyorsan tekrarla sorabilirsin.
Utanmamamız gerekiyor.
Aynen.
Utanmamamız.
Ya da ne bileyim onlar bir şey konuşuyor. Ya işte abla ya da ne bileyim ya abi işte ya da hanımefendi, beyefendi ne demek isterseniz. Ya ben bunu anlamadım. Bu nasıl bir şey? Bana da öğretebilir misiniz? Hani bunu açık açık söylerseniz onlar da bakacak ki aa evet bu öğrenmek istiyor. Böyle bir çabası var. Onlar da size her fırsatta bir şeyler öğretmeye çalışacak. Kapabilirsiniz yani. Bu da sizin kendi kapasitenizle ilgili.
Mesela ben başıma gelen bir şey anlatabilirim. Ben işte ilk başladığım hafta mıydı?
Aa evet.
İkinci hafta mıydı?
En ilginç olayı anlatabilirsin.
<laughs> İlginç değil. Benim için korkunç bir olay. <laughs> İşte ilk başladığım hafta mıydı? İkinci hafta mıydı? Tam hatırlamıyorum ama daha başlarındaydık işte. Ee, moda tasarım stajyeriyseniz kartela yapıyorsunuz ve kartela bu dünyanın en kolay şeyi <laughs> aslında. Ama tabii bilmediğimiz için e, anlatmışlardı aslında ama benim dalgınlığıma geldi. Arada farklı işler yaptığımız için de ben neredeyse bütün kartelaları, otuz tane mi kırk tane vardı hatırlamıyorum şimdi ama bütün kartelaları mahvettim yani. Böyle Yani müşteriye iki tane gitmesi gerekiyor kartelalardan. Biz bir taneyi zor çıkarttık. Yani öyle mahvettim. Kartelada yani elimize bir kumaş geliyor şu A dört boyutunda. Onu yarısını bizde kalıyor, yarısı müşteriye geliyor. Yani çok basit bir şey. Ama tabii ilk zamanlar olduğu için biraz heyecan da var, işte gerginlik de var, daha ortama alışmamıza. Ve ben hepsini mahvetmiştim gerçekten.
Hmm.
Bu korkunç bir şey yani, bunu yapmak hani sonradan böyle diyorsun, ben bunu nasıl yaptım hani <laughs> bu kadar mı yapamıyorum falan. Ben çok böyle moda girmiştim yani, olmayacak herhalde, ben yapamayacağım falan olmuştum. Hatta moralim o kadar bozulmuştu ki yanımdaki ekibimdeki modelist hanımefendi abla mı ne desem bilemedim. <laughs> İşte bana gelip yardım etmişti onları yapabilmem için. Yani böyle başınıza böyle olaylar gelebilir. Bu benim ilk ve son hatam olması dileğiyle. Şu an iki aydır, iki, üç ay olacak falan.
Üçe gidiyor.
Aynen. Şu an başka bir vukuat yaşamadım. <laughs> Ama daha tedbirli. Yani şöyle olma gerekiyor. Ben bunu anladım tamam yapayım değil. Bence mesela bir tane o işten beş tane yapacaksın. Bir tane yaptıktan sonra diyeceksin ki bu olmuş mu istediğimiz gibi.
Aynen. Sormalısın.
Mesela ben bunu yapmamıştım. Ben hepsini komple bitirdim. Bir de bitirdiğimi zannettim. Bütün gün onlarla uğraştım. Sonra dedim ki olmuş mu? Bu çok <laughs> yanlış bir şey. Bunu yapmayın. Uyarıyorum sizi. Ama ondan sonra bir hatam olmadı zaten. Bir sıkıntım olmadı.
Benim hiç olmadı. Daha şu an.
Evet.
Çünkü e, yanlış anlama. Ben bizim orada çalışırken mesela bir kere, ya bizim babamların dükkanında çalışırken çizimde iki yüz elli tane olan partinin hepsini ters yüzüne çizmiştim. Kumaşın ters tarafına. Hiç fark etmemiştim. İşe ilk defa başlamıştım o zaman da. İlk iş tecrübemde. Oradan ben nasibimi aldım arkadaşlar. Bir işi baba aynen babamlardan ben aldım nasibimi.
Ama bak sen de yapmışsın ki. Heh.
Onu tekrar çizdim ben tabii. O yüzden bir işi yapmadan önce atıyorum bunu yapacağım. Bir tane yapıyorum. Ya da bir sıra mesela bir tablo dolduruyoruz biz bazen. Bir sırayı dolduruyorum. Bu olmuş mu diye soruyorum gidip hemen. Oldu diyorsa, onay veriyorsa tekrar devam ediyorum. Ben çünkü o zaman ağzımın payını aldım. Ama burada daha öyle bir şey yaşamadım. İnşallah da yaşamam.
Aynen. Böyle işte artık devamlılığımızı sağlamayı düşünüyoruz. Tabii başka bir şey olmazsa. Evet, tabii sağlayabileceğimizi de pek düşünmüyorum ama. Öyle evrene pozitif.
Kendim söyleyip kendim cevaplıyorum sorumu.
Evrene pozitif mesaj göndermeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten bazen olmuyor ya istediğimiz şeyler. Mesela biz çok hevesle başladık. Aa, ek videolarımız vardı işte. Mesela şu an bile bizim hala hala hazırda iki videomuz falan var.
Vardır evet.
Ama Bunları koyacak mıyız? Hayır, koymayacağız. Çünkü ben editlemekle uğraşamam.
Şimdi bunu editleyip koyacağız.
<laughs> Yeni bir başlangıç yapacağız artık.
Evet.
Bilmiyorum, bundan sonra daha iyi, daha sağlıklı bir kanal olmaya çalışacağız. Çabamız.
İnşallah. Yani arkadaşlar şimdilik bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ee, yine sorularınız olursa ne konuda aklınıza kalmış bir şey bu videonun altına yazabilirsiniz.
Evet.
Bir dahaki üçüncü mukbang soru cevapta cevaplarız.
Evet tabii ki.
Evet. Kapanış yapabiliriz.
Şimdi de teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Eğer videomuzu beğendiyseniz rica ediyoruz. Beğenip abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Bay bay.